Ruh ve nefis. Ruh, Allahu Teala Hazretleri tarafından insana insan olduğunun bir alameti olarak verilmiştir. İnsan bu ruh sayesinde eşyanın mahiyetini kavrar. Yaratıcıya olan yakınlık ancak bu ruh sayesinde elde edilir. Ruh bir anda arş-ı alaya çıkıp inebilecek seyir kabiliyetine haizdir. İnsana ruh verildikten sonra yeryüzünde Allah'ın halifesi olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazretleri Sad suresinin yetmiş bir yetmiş ikinci ayetinde hani Rabbin meleklere demişti ki ben muhakkak çamurdan bir insan yaratacağım. Onu tamamlayıp içine de ruhumdan üfürdüğüm zaman derhal secdeye kapanın. Allahu Teala ruh sebebiyle bize şah damarımızdan daha yakındır. Ruhun üfürülmesiyle insan diğer mahlukattan ayrılmıştır. İnsanın şeref ve izzeti varsa bu ancak ruh sayesindedir. İnsan kalıp halindeyken, yani ruh üfürülmeden önce aşağıların da aşağısındaydı. Ruhla birlikte Allah'a yakin olmuş ve en yüksek mertebelere ulaşmıştır. İnsanı hayra götüren yol, ruhun yoludur. Ruh hakkında fazla açıklama yapılmamıştır. İsra suresi seksen beşinci ayet-i kerimesinde sana ruhtan sorarlar. De ki ruh Rabbimin emrindedir. Size ilimden ancak az bir şey verilmiştir. Ruhun asli safiyetine kavuşmasını engelleyen nefistir. Bundan dolayı nefsi bilmemiz gerekiyor. Üstadımız Abdullah Baba Hazretleri nefsin yaratılışını şöyle anlattılar. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra yedi kat cehennemin narından, ateşinden nefsi yaratmış ve sen kimsin diye ona sorduğunda nefis de ben benim, sen de sensin demiş. Yani benlik, üstünlük iddiasında bulunmuş. Allahu Teala da onu kendini anlaması için ateş deryasına atmış. Orada bin yıl yanan nefis tekrar Allahu Teala'nın huzuruna çıkınca Allahu Teala ona yine sen kimsin diye sorduğunda o da sen sensin, ben de benim demiş. Bu sefer de zemheriye atılmış. Orada da bin yıl bekledikten sonra yine Allahu Teala'nın huzuruna çıkarılmış. Yine aynı soru tekrar edilmiş. O da yine aynı cevabı verince bu sefer Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bunun rızkını kestim buyurmuştur. Nefis açlığa ancak yirmi dokuz gün dayanabilmiş. otuzuncu gün dışarı çıkarıldığında sorulan soruya sen vahidül kahhar olan Allah'sın, ben ise mahlukum demiştir. İşte bundan sonra Allahu Teala orada bulunan Hazreti Adem ve melekler topluluğuna şöyle demiştir. Bu nefsi kim kabul eder, onu alan çok zorluk çeker. Ama ben onu kabul edeni aziz edeceğim buyruğu üzere Adem aleyhisselam, Ya Rabbi sen aziz edeceksen ben kabul ederim diyerek nefsi içine çekmesiyle birlikte nefis beden şehrine girmiş, ruh ve nefis birlikte beden şehrinde yaşamaya başlamışlardır. Nefis, hayvani ve şehvani arzularla tatmin olan bir yaratıktır. İnsana imtihan maksadı ile verilmiştir. İnsan bu nefis sayesinde hayatını devam ettirebilir. Nefis insana daima kötülüğü emreder. Yusuf suresi elli üçüncü ayette hiç şüphesiz nefis daima kötülüğü emredicidir. Bu mertebeye işaret edilmiştir. O ancak terbiye edilmek suretiyle iman ve aklın emrine girer. Nefis terbiye edilmekle ancak Rabbini bilebilir. Rabbini bildiği zaman mükemmelleşir. Eğer terbiye edilmez ise o takdirde akıl ve iman onun emrine girer. Bu defa insan alçaklaşır. Mahiyetini unutur. Bütün kötü sıfatlar onun arzularının tezahürüdür. Üstadımız Abdullah Baba Hazretleri konuya şöyle misal verdiler. Nefis ile ruhun misali şuna benzer. Arı iki türlüdür. Birisi bal arısı, diğeri de eşek arısı.
Bal arısı gayet güzel çiçeklerden öz toplar, şifa olacak bal yapar. Ancak eşek arısı bal yapan arının balını yer, onu iğneler öldürür. İşte nefsimiz eşek arısı gibi kötülüğü emreder, fenalıklara meyleder. Ruhi sultani ise bal arısı gibidir. Allahu Teala'nın cemaline, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ına, ahlaka ve edebe aşıktır buyurdular. Nefis de ruh da cüzi iradenin tasarrufu altındadır. Biz cüzi irademizle hayrı isteriz. Ruh Allah'a aşık olduğu için hayır olan her şeyi gönül hoşluğu ile yaparız. Ruh tamamen hayır ve rahmettir. Ruh da iki bölüme ayrılmaktadır. Birincisi ruhi sultanidir ki ruhun en yüksek tarafıdır. Ruh sultani olursa Allah ile bağlantısı tam olur. Bu mertebeye mürşidi kamil ile çıkılır. Allah'ın cemal sıfatının tecellisidir. Ruh-i sultani nefsi mutmainne ile birlikte beden şehrinin iktidarını ele geçirir. Bu ruh çeşidinin belirmesi nefsi mülhimenin son kısmında olur. İkinci ruh çeşidi ise nefsani ruhtur. Buna hayvani ruh da denir. Allahu Teala'nın celal sıfatının tecellisidir. Nefsi mutmainneye gelinceye kadar beden şehrinde ruh-i hayvaninin iktidarı hakimdir. İki ruh çeşidinin de beden ikliminde birer veziriyle birer şeyhül İslamları olur. Ruh-i hayvaninin veziri aklı maaş yani geçim aklı ve bağlı bulunduğu yer şeytandır. Onlarla istişare eder. Ruh-u sultaninin veziri ise aklı mead, ahiret aklı ve şeyhül İslam'ı melektir. Onlarla istişare yapar. Yukarıda saydığımız bu iki çeşit ruhun her nefis mertebesinde tecellisi farklıdır. Bunlar burada değil, nefsin mertebelerinde anlatılacaktır. Ancak şu kadarını söyleyebiliriz ki, nefsi emmare, levvame ve mülhimede ruh-i hayvani hakimdir. Nefsi mülhimenin son kısmında ruh-i hayvan ile ruh-i sultan dengelenir. Nefsi mutmainne, raziye, marziye ve safiyede ise ruh-i sultan hakimdir.
Ruh-i sultani, ruh-i hayvani ile birleşince yedi perde ile asli halinden perdelenmiştir. İşte yedi mertebeden oluşan nefsi terbiye etmekle bu perdeler teker teker ortadan kalkar ve ruh ilk yaratıldığı andaki asli safiyetine kavuşur. Nefis ile cihat. Mücahede, insanın nefsinin arzularına, kötü isteklerine ve şeytanın isteklerine karşı direnip savaşması demektir. Bu savaşın silahı ibadetler, zikir, tesbih ve duadır. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Azimuşşan'da iman edip iyi işler yapanları muhakkak salihler zümresi içine katarız. Ankebut dokuz buyurmaktadır. Nefisle cihad etmek için birinci şart Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. Allah ve Resulüne itaat etmek, onun yolunu takip eden kişi ancak hareketleriyle örnek, Peygamberimizin hakiki varisi bir mürşid-i kamil bir zat bulduğu zaman manevi feyiz, manevi muhabbet alabilir. Bu aynı sahabe olanla olmayan arasındaki fark gibidir. Sahabe, Resulullah Efendimiz Hazretlerinin sohbetinden, cemalinden, kemalinden, edebinden, yaşantısından istifade ettiği gibi bir insan da mürşid-i kamile gittiği zaman onun maneviyatından, sohbetinden, feyzinden feyiz alır. Bu da nefis ile cihadına yardımcı olur. Allahu Teala Hazretleri Nisa suresi altmış dokuz yetmişinci ayetinde buyurdular ki, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter. Yine Kur'an-ı Kerim'de iman edip salih amel işlemekten sık olarak bahsedilmektedir. Zaten Allah ve Resulüne itaat etmek budur. Fakat nelerin imandan ve salih amelden olduğunu bilmek ve uygulamak nefisle cihad etmektir. İşte bu imanın gereği olan salih amelin dozajını ayarlamak için salih bir varis-i nebiye ihtiyaç vardır. Nefis ve şeytanın insana nüfuz ettiği kesindir. Fakat insanın bunu anlaması, anlasa bile çare bulması çok zordur.
İnsanda yedi sıfat vardır ki bunlar şehvet, gazap, heva, kibir, cimrilik, haset, küfür ve bid'attir. Bütün bu sıfatlar nefsi emmarenin özellikleridir. İmam Fahreddin Razi tefsir kitabında nefsin bu yedi sıfatına Fatiha suresinin yedi ayeti karşı gelmektedir. Bu yedi ayet yedi nefis meratibine işaret etmektedir ki o da şöyledir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Nefsi safiyeye işaret eder. O Rahman ve Rahim'dir. Nefsi mardiyeye işaret eder. Din gününün sahibidir. Nefsi raziyeye işaret eder. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Nefsi mutmainneye işaret eder. Bizi dosdoğru yola ilet. Nefsi mülhimeye, nimet verdiklerinin yoluna. Nefsi levvameye, gazaba uğramış ve dalalete uğramışların yoluna değil, nefsi emmareye işaret eder. Bütün bunlar şunun ispatıdır. Hakiki hamdı ancak nefsi safiyede olan idrak eder. Ve buradan çıkarılan en büyük sonuç, dervişlik basamağının ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz ayetinin işaret ettiği nefsi mutmainne makamında olduğudur. Mümin bu makamda Allah'a kul, Allah'a kul olduğunun farkına varır. Fatiha suresi bu şekliyle yaşanırsa elbette insanı kötü huylardan kurtarır. Fakat her ayette işaret edilen nefis meratiplerini bir mürşid-i kamilin eliyle geçirmek lazımdır. Nefisle cihad etmekten kasıt, nefis meratiplerini atlamak ve Allah'a vasıl olmaksa bunun için iyi bir kalp doktoruna ihtiyaç vardır. Onlar da mürşid-i kamillerdir. Çünkü bu görev onlara Peygamber Efendimiz tarafından verilmiştir. Böyle zatlar Peygamberimizin varisi oldukları için onların şekline şeytan giremez. Dervişlerin nefsiyle cihad ederken gideceği yolu bilir. İşinin hakimidir ve nefisle cihadı en iyi bilen de onlardır. Onun için nefisle cihad ancak mürşid-i kamil ile olur.
Abdullah Baba Hazretleri bu konu hakkında şöyle buyurmuşlardır. Nefisle cihad etmeyi anlayabilmek için ilk önce nefsin fitnesinin ulaşamayacağı zümreyi bilmemiz gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda nefsin ve şeytanın müdahalesinin en az olacağı zümre olan salihler ve salih amel kavramından bahsedilmektedir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri nefsi yedi kat cehennemin her bir tabakasından ayrı ayrı ateş alarak onu ateş ile nurdan halk etti. Onun içindir ki nefsin fıtratı cehenneme meyil eder. Nefis kötülükleri ister. İçki ister, kumar ister, yalanı ister, riyayı, gıybeti, cinayet işlemeyi vesaire ister. Nefsin bu isteklerine karşı onunla mücadele eden müminler hakkında Allahu Teala Hazretleri Hucurat Suresi on beşinci ayetinde şöyle buyurur. Müminler ancak o zatlardır ki Allah'a ve onun peygamberine iman etmişlerdir. Sonra bir şüpheye düşmemişler ve mallarıyla, nefisleriyle Allah yolunda savaşanlardır. İşte doğrular da onların ta kendileridir buyuruyor. Bunun hakkında Peygamber Efendimiz Hazretleri de ashabı ile birlikte Tebük gazvesinden dönerken "Ey ashabım" dedi. Sağ elini kaldırdı, durdu ve sonra "Küçük cihat bitti, büyük cihada başlıyoruz" dedi. Sahabeler, "Ya Resulallah, karşımızda Endülüs mü var, Bizans mı var, Kisra mı var, Kayser mi var, kimler var?" demeleri üzerine Peygamber Efendimiz "Nefis var, nefis ile cihat, cihadül ekberdir" buyurmuşlardır. Bu hadis-i şerifi Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Dünyatü't Talib'in kitabında bizim seviyemize göre şöyle anlatıyor. Bir insan sağ eline kılıcı alır, sol eline kalkanı alır. Başına miğfer, üzerine zırh alır. Ata biner, kafirle savaş yapar. Öldürür ise bir kafir öldürmüş olur. Kendisi ölürse şehit olur. Büyük cihatsa nefis ile olan cihattır. Şeytanla cihat, yalanla, yeminle, zinayla cihat, kötülüklerle, mal sevgisiyle, mülk sevgisiyle, kasa sevgisiyle, masa sevgisiyle cihat yapıp kalbini Allah'ın tevhid nuruyla nurlandırmaktır. Allah'ın nazargahı kalptir buyurmuştur.
Tabi bu nefisle mücadeleyi insanın kendi başına yapması hemen hemen imkansız gibidir. Kişiye bir mürebbi, bir öğretici gerektir. Talip nefsiyle mücadele ederken onun en büyük destekçisi üstadıdır. İnsan sürdüğü koyunların çobanıdır. Onlardan mesuldür. Nasıl ki hane reisi evinden, devlet reisi memleketten, bir vali kendi bölgesinden mesul ise, bir mürşid-i kamil de kendi dervişlerinden sorumludur. Onlara Allah ve Resulüne giden yolu göstererek ikaz ve irşad eder. Haramlara gitmeyin, yalan söylemeyin, yemin etmeyin diye uyarır. Helal lokma yemesini, başkasına kötülük yapmamasını ve başkasına yapılmış olan kötülüğü de önlemesi gerektiğini telkin eder. Talibin nefsiyle mücadelesinde nelere dikkat etmesi gerektiğini gösterir ve manen yardımcı olur. Bu şekilde devam ederken diğer yandan çevresindeki insanlara da faydalı olur. Mesela Allah ve Resulüne iman etmiş fakat günahı kebair işleyen, içki, kumar, zina vesaire bir arkadaşlarını gördüğü zaman bunların elinden tutar, yardımcı olur. Onları hoş görür, irşad eder, onları kazanmaya çalışır. Kimler benim huzurumdan uzaklaşmış, hidayetimden uzaklaşmış insanları Allah'ın ibadet ve taatına getirir ise, insanların ve cinnilerin yapmış olduğu ibadetten evladır. Kişi bir kötülüğü gördüğü zaman gücü yetiyor ise eliyle, gücü yetmiyor ise diliyle, ona da gücü yetmiyor ise kalbi ile buğz etmeli. Muhakkak ki buğzda, yani o işi kötü görmekte imanın en zayıf noktasıdır buyuruyor. Peygamber Efendimiz nefisle olan cihat, cihadül ekberdir buyurmuştur. Allahu Teala Hazretleri de ayet-i kerimesinde Allah'a ve onun peygamberine iman edersiniz ve Allah'ın yolunda mallarınız ile ve nefisleriniz ile cihatta bulunursunuz. İşte bu sizin için çok hayırlıdır eğer bilirseniz. Saf on birinci ayetinde buyuruyor. Yine Süleyman aleyhisselam Allahu Teala Hazretlerine yalvarırken şöyle diyor. Ey Rabbim, beni gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat. Neml on dokuz.
Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler, salihler arasına kat. Şuara seksen üç. Hak yolunda kulun en büyük engeli kendi nefsidir. Manevi kirlerden temizlenmeyen nefis, Yüce Allah'tan perdelidir. Taattan uzaktır. İlahi sevgiden mahrumdur. Bu hüküm her devirde geçerlidir. Azgın nefis insanı öyle esir alır ki, Yüce Allah'ı bıraktırır, kendisine kulluk yaptırır. Hevasını kendisine ilah edinen kimseyi görmedin mi? Ayeti ve Resulullah Efendimizin yeryüzünde tapılan tanrılardan Allahu Teala'nın en çok buğz ettiği hevai nefistir. Taberani. Nefsin ne derece azdığını ve onun elindeki insanın ne kadar alçaldığını göstermektedir. İnsan imanı ve dini için korkacaksa kendi nefsinden korkmalıdır. Bütün ömrünü nefsi ıslah etmek için harcayan Allah dostlarını Allah yolunda perde görmek veya göstermek de bu azgın nefsin bir vesvesesi, şeytanın hilesidir. Çünkü mürşid-i kamil olan zatlar kötülüğü emreden nefis ve şeytanın düşmanıdır. Onun için insanın nefsiyle mücadele ederken bir üstada ihtiyacı vardır.